Selamünaleyküm ve rahmetullah. Ölümle alakalı, ölüm meleği ve ölüm melekleri ile alakalı bir video olacak. Biraz uzun olabilir. İnşallah faydalı olur. Allah Azze ve Celle Secde Suresi on birinci ayette şöyle buyuruyor. Mealen de ki, Bismillah, de ki sizin canlarınızı almaya vekil kılınan ölüm meleği sizi vefat ettirir. Sonra da Rabbinize döndürülürsünüz. Melekül Mevt, yani ölüm meleği. Ee, burada tekil bir kimseden bahsediliyor. Bu melekten bahsedilirken. Ölüm meleği. Bu Azrail aleyhisselam olarak biliniyor İslam dininde, fakat hiçbir yerde Azrail diye bir şey geçmez. Ne Kur'an'da ne de hadislerde Azrail kelimesi geçmez. Bu İsrailiyattan alınmıştır Azrail ismi. Bizde Melekül Mevt, yani ölüm meleği şeklinde geçer her zaman bu melek, bu görevlendirilen melek. Ve bunun yanında görevlendirilen başka melekler de vardır. Yani onun emri altında. Ee, onlar da ölüm melekleridir. Onlar da kişinin işte ruhunu almada görevlidir. Ölüm meleğiyle beraber gelirler. Bakın onlarla ilgili de çok ayet vardır. Mesela, mesela Muhammed Suresi yirmi yedi. Melekler yüzlerine ve sırtlarına vura vura canlarını alırken onların hali nice olur diyor Allah Azze ve Celle. Melekler diyor. Başka ayetlerde veya hadislerde de bu şekilde geçer. Melekler diye geçer. E, ya da işte ayette melekül mevt, ölüm meleği şeklinde tekil de geçer ki bu bunun emri, bu meleğin emri altındadır diğer melekler. Asıl ölüm meleği budur. E, kafanız karışmasın niye bir yerde tekil bir yerde çoğul geçiyor diye. Şimdi benim söylemek istediğim bir de uzunca bir hadis var. Onu da aktarayım. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Ensardan bir adamın cenazesinin peşinden Resulullah aleyhisselatü vesselam ile birlikte kabre kadar gittik. Henüz daha kabri açılmamıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıbleye doğru oturdu. Biz de onun etrafında oturduk. Resulullah elinde bir elinde bir yere vurdu. E, Resulullah'ın elinde yere vurduğu bir değnek vardı. Bir göğe bir yere bakmaya başladı. Gözlerini üç defa kaldırıp indirdi. İki ya da üç defa şöyle buyurdu. Kabir azabından Allah Azze ve Celle'ye sığınırız. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üç defa şöyle buyurdu. Ey Allah'ım, şüphesiz ki ben kabir azabından sana sığınırım. Daha sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Mümin bir kulun Mümin bir kulun dünya ile alakası kesilip ahirete yönelmeye başladı mı kendisine semadan yüzleri güneş gibi parlayan beyaz yüzlü melekler iner. Beraberinde cennet kefenlerinden bir kefen ve cennet kokularından da koku bulunur. Bir koku bulunur. Nihayet melekler o kişiden gözün görebildiği kadar uzak bir mesafede otururlar. Sonra ölüm meleği gelir ve o kişinin başının yanına oturup şöyle der. Ey hoş ve mutmain olan nefis, Allah'tan bir mağfirete ve bir hoşnutluğa gitmek üzere çık. Onun canı su kabından damlanın akması gibi akarak çıkar. Ölüm meleği de o canı alır. Nihayet canı çıktı mı sema ile yer arasındaki bütün melekler ona dua ederler. Semanın kapıları ona açılır. Bütün kapılarda bulunan melekler Yüce Allah'a ruhuyla yükselmesi için dua ederler. Ölüm meleği onun canını aldığı zaman melekler bir göz açıp kapatacak bir süre kadar dahi olsa onu asla bırakmazlar.
Hemen onu alır ve canını cennet kefenine koyarlar. İşte bu Yüce Allah'ın En'am suresi altmış birinci ayetinde anlatılmaktadır. Nihayet birinize ölüm gelse elçilerimiz onun ruhunu alırlar. Onlar eksik de yapmazlar. Eksik bir iş yapmazlar yani. Yeryüzünde bulunan en güzel mis kokusundan daha hoş olarak ruhu çıkar. Melekler onun ruhunu alıp yükselirler. Meleklerden bir topluluğun yanından geçtikleri zaman mutlaka melekler şöyle der: Bu hoş ve temiz ruh kimdir? Onlar da bu filan oğlu filandır diyerek dünyadayken ona verilen isimlerin en güzelini söylerler. Nihayet bu ruh ile dünya semasına ulaşırlar. Onun için kapının açılmasını isterler ve kapı açılır. Her bir semadan o semanın mukarreb olan melekleri bir sonraki semaya uğurlarlar. Yani bir sonraki semaya geçirirler daha doğrusu diyelim. Uğurlama kelimesi biraz yanlış anlaşılabilir. Nihayet onu, e, nihayet onu yedinci semaya ulaştırırlar ve Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. E, ayet-i kerimede geçiyor aynısı. Onu da bu şekilde e, burada geçirmişler. Kulumun kitabını İlliyin'de yazınız. İlliyin'in ne olduğunu sen nereden bileceksin diyor ayette. O yazılmış bir kitaptır. Mukarreb olan, e, olanlar onu müşahede ederler. Onun kitabı İlliyin arasında yazılır. Sonra Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Kulumu tekrar yeryüzüne götürünüz. Kuşkusuz ki ben onlara şunu vaat ettim. Ben onları oradan yarattım. Onları oraya iade edeceğim ve ikinci defa ikinci defa da onları oradan çıkartacağım. Bunun üzerine yere geri döndürülür ve tekrar ruhu onun cesedine geri verilir. O arkadaşların onu bırakıp gittikleri vakit ayakkabılarının sesini işitir. Onlar geri dönmekteyken bu sefer ona şiddetle bağırıp çağıran Münker ve Nekir isimli iki melek gelir. Ve ona şiddetle bağırırlar ve onu oturtarak ona şöyle derler: Rabbin kimdir? O kişi de onlara Rabbim Allah'tır der. Melekler de ona dinin nedir diye sorarlar. O kişi de onlara dinim İslam'dır der. Melekler de ona size gönderilen bu adam kimdir diye sorarlar. O kişi de onlara o Muhammed'dir ve Allah'ın Resulüdür. Allah Azze ve Celle'nin Resulüdür. Bize beyineler yani deliller ile hidayet getirdi. Biz de onun davetine icabet ettik ve ona uyduk. O adam Muhammed'dir der. Meleklerin bu sözü üç kere tekrarlanacaktır. Melekler de ona amelin nedir diye sorarlar. O kişi de onlara Allah'ın kitabını okudum, ona iman ettim ve onu tasdik ettim der. Bu sorgu esnasında kulun namazı, orucu, zekatı ve diğer iyilikleri hazır bulunur. Allah'ın bir vaadi olarak bu mümin, mümin kul bu suallere istenildiği gibi cevap verir. Melek ona şiddetlice Rabbin kimdir, dinin nedir, Resulullah kimdir diye sorar. İşte bu müminin karşı karşıya kalacağı son fitne olacaktır. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin İbrahim Suresi yirmi yedinci ayetinde anlat, e, anlatılmıştır.
Allah iman edenleri dünya hayatında da ahiret hayatında da sabit bir sözle, yani tevhid sözüyle sabit tutar. O kişi Rabbim Allah'tır, dinim İslam'dır, Resulüm Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir der. Mümin kulun sorgusu esnasında verdiği bu cevaplar üzerine Allah gökten onun cevaplarını tasdik eder ve kabrinin genişletilmesini, kendisine cennet yataklarından bir yatak hazırlanmasını, cennetten elbiseler giydirilmesini, cennetten kabrine güzel kokular ve ılık rüzgarlar esmesi için kabriyle cennet arasında bir kapı açılmasını emreder. Buna müteakiben kabri yetmiş zira otuz beş metre genişletilir ve aydınlatılır. Daha sonra yüzü güzel, elbiseleri güzel ve kokusu hoş bir adam ona gelir ve der ki: Seni sevindirecek şeyleri sana müjdeliyorum. Allah'tan bir rıza ve içinde ebedi nimetlerin bulunduğu cennetlerin müjdesini sana getirdim. İşte bu sana vaat olunan gündür. Mümin kişi ona şöyle der: Allah sana da hayırla müjdeler versin. Sen kimsin? Senin yüzün hayırlı şeylerle gelen kimsenin yüzüne benziyor. O kişi de ona ben senin dünyada işlemiş olduğun salih amelinim der. Allah'a yemin ederim ki ben seni şöyle bildim. Allah'a itaat hususunda çabuk davranan bir kimseydin. Allah'a masiyet hususunda ağırdan alırdın. Bundan dolayı Allah seni hayırla mükafatlandırdı. Sonra ona cennette açılan bir kapı ve cehenneme açılan bir kapı açılır ve denir ki: Eğer Allah'a isyan etmiş olsaydın gideceğin yer bura olacaktı. Allah onun yerine Azze ve Celle sana bunu verdi. O kişi de cennette olanları görünce şöyle der: Rabbim kıyametin kopmasını çabuklaştır ki ben aileme ve malıma kavuşayım. O kişiye şöyle denir: Sen burada kal. O kişi de yerinden diriltilene kadar cennetteki makamını seyreder, durur. Ruhu ise yeniden bedene döneceği kıyamet gününe kadar cennet ağacına tutunmuş bir kuş olduğu halde temiz ruhların arasında bulunur. Kafir veya facir bir kişi dünya ile alakası kesilip ahirete yöneldi mi ona semadan kaba ve güçlü kuvvetli yüzleri siyah melekler semadan iner. Beraberlerinde cehennem ateşinden kaba elbiseler vardır. Nihayet melekler o kişiden gözün görebildiği kadar uzak bir mesafede otururlar. Sonra ölüm meleği gelir ve o kişinin başının, başının yanında oturup ona şöyle der: Ey murdar nefs! Allah'tan bir gazap ve öfkeye doğru çık. Ölüm meleğinin bu sözü üzerine o kişi ruhu cesedi, o kişinin ruhu cesedinde dağılır. Dalları budakları çok, demir çubuğun ıslak yünden çekilmesi gibi onun ruhunu çekip alır. Bu hal ile birlikte damarları ve sinirleri paramparça olur. Gök ile yer arasındaki her bir melek ve semadaki bütün melekler ona lanet ederler. Semanın kapıları kapanır. O kişinin ruhu Allah'a çıkmaması için dua etmeyen hiçbir melek kalmaz. Ölüm meleği o ruhu bu bedeni ezmek maksadıyla ve Allah'ın nimetlerinden yararlanmamak amacıyla bedenin üzerine giyilen kıldan dokunmuş elbiselere gir der. Melekler göz açıp kapatacak kadar bir zaman kadar dahi olsa onun elini bırakmazlar. O kişiyi hemen o getirdikleri kaba elbiselere sararlar. O kişiden yeryüzünde görülmüş en kötü kokan leşin kokusu gibi bir koku çıkar. Melekler onu alıp yükselirler. Meleklerden bir topluluğun yanından geçtiklerinde mutlaka melekler bu murdar ruh kimdir derler. Onu götüren melekler de Bu filan oğlu filandır diyerek dünya hayatında ona verilen en kötü ismiyle onu anarlar. Nihayet o dünya semasına getirilir. Ona kapının açılması istenir ama ona kapı açılmaz. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Daha sonra Resulullah aleyhisselatü vesselam Araf suresi kırkıncı ayeti okudu. Kuşkusuz ki ayetlerimizi yalanlayıp da onlara karşı büyüklenenlere gök kapıları açılmayacaktır. Onlar deve iğne deliğinden geçmedikçe cennete giremezler. Suçluları işte biz böyle cezalandırırız. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle şöyle der. Onun kitabını Siccin'de, yerin en alt tabakasında yazınız. Kulumu tekrar yeryüzüne götürünüz. Kuşkusuz ki ben onlara şunu vaat etmiştim. Ben onları oradan yarattım, yani yeryüzünden, topraktan. Onları oraya iade edeceğim ve ikinci bir defa da onları oradan çıkartacağım. Bu sefer o kişinin ruhu semadan savrulup atılarak kovulur ve cesedine döndürülür. Nihayet gelip cesedine düşer. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Sonra Resulullah aleyhisselatü vesselam şunu okudu. Hac suresi otuz birinci ayeti okudu. Kim Allah'a ortak koşarsa o sanki gökyüzünden düşüp kuşların kaptığı yahut rüzgarın kendisini uzak bir yere attığı kimseye benzer. Nihayet o kişinin ruhu cesedine iade edilir. O arkadaşlarının kendisini bırakıp gittikleri vakit ayakkabılarının sesini işitir. Bu haldeyken şiddetle bağırıp çağıran ve azarlayan iki melek gelir ve onu korkutarak oturturlar. Melekler o kişiye şöyle derler. Rabbin kimdir? O kişi de onlara bilmiyorum der. Melekler de ona dinin nedir diye sorarlar. O kişi de onlara bilmiyorum der. Melekler de ona bu gönderilen adam hakkında ne dersin ve onun hakkında nasıl şahitlik edersin diye sorarlar. O kişi kendisine sorulan kişinin kim olduğunu anlayamaz ve şöyle der. Hangi adamı soruyorsunuz? Melekler de ona Muhammed diye hatırlatırlar. Bunun üzerine o kişi bilmiyorum, insanlar Muhammed hakkında bir şeyler söylüyorlardı. Ben de onların söylediği gibi söylüyordum der. Bu cevap üzerine melekler de ona hay bilmez olasın ve hiçbir şey söyleyemez olasın derler. Bu cevaba mütakiben Allah Teala o yalan söylemiştir. Ona cehennem ateşinden bir yatak serilmesini, sıcak ve kavurucu rüzgarın girmesi için cehennemden onun kabrine bir kapının açılmasını emreder. Cehennemin ateşinin sıcağı ve deri gözeneklerinden işleyen sıcak havası da ona ulaşır. Onun cehennemdeki mekanı kendisine gösterilir ve bu senin mekanındır denilir. O kişiye de cennetten bir yer gösterilir. Ve eğer Allah'a itaat etmiş olsaydın burası senin yerin olacaktı denilir. O kişi de kazandığı ve kaybettiği yerleri görünce acısı ve ızdırabı katlanır. Sonra o adamın kabri o kadar daraltılır ki kaburgaları birbirine geçer. İşte bu Allah'ın vaat ettiği sıkıntılı ve sıkıcı hayattır. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Buna mütakiben Resulullah aleyhisselatü vesselam Taha suresi yüz yirmi dördüncü ayeti okudu. Nitekim Allah azze ve celle şöyle buyurmuştur. Her kim benim zikrimden, Kur'an'ımdan yüz çevirirse şüphesiz ki onun sıkıntılı bir hayatı olur. Ve biz onu kıyamet gününde de kör olarak haşrederiz. Sonra o adama yüzü ve elbiseleri çirkin, kötü kokan bir adam gelir ve ona şöyle der. Ben sana hoşuna gitmeyecek şeyleri bildiriyorum. İşte bu sana daha önce vaad olunan gün, vaad olunan günündür der ve onu Allah'ın azabıyla müjdeler.
O da ona şöyle der: Sana da Allah hayır sözü işittirmesin. Sen kimsin? Yüzün kötü şeylerle gelen kimsenin yüzüne benziyor. O adam şu cevabı verir: Ben senin kötü amelinim. Allah'a yemin ederim ki ben seni Allah'a itaatte işi ağırdan alan, Allah'a isyana hızlıca koşan bir kişi olarak biliyorum. Allah da sana kötülüğünün karşılığını versin. Sonra ona gözleri görmeyen, kulakları duymayan ve konuşmayan, elinde de e, bir balyoz bulunan bir kişi görünür. Bu balyozu bir dağın üzerine indirecek olsa o dağ toprak olur. Ona bu balyozla öyle bir darbe indirir ki bu darbeyle o kişi kabrinde toprağa döner. Daha sonra Allah Azze ve Celle onu tekrar eski haline getirir ve ona musallat, musallat edilen kişi ona bir daha vurunca o öyle bir feryat eder ki doğu ile batı arasındaki insanlarla cinlerden başka her şey o feryadı işitir. Sonra ona cehennem ateşine giden bir kapı açılır ve cehennemden ona yaygılar yayılır. O adam da şöyle der: Ey Rabbim, kıyamet kopmasın. Allah da onu tekrar diriltinceye kadar o kişi kabrinde azap görmeye devam eder. Buhari, Müslim, Muvatta, İbn Hibban, Ebu Davud, Tergib ve Terhib, Nesai, İbn Mace, Ahmet bin Hanbel, Müsned, Hakim, ee, bunların hepsinde ve daha başkaları da var, onları okumadım. Hepsinde geçen bir uzunca bir hadistir. Burada bir kez daha şu ortaya çıkıyor ki ehli sünnete göre kabir azabı ve nimeti hak ve gerçektir. Ayet ve sahih hadisler kabir azabının olduğunu bildirmektedir. Allah Teala şöyle buyuruyor. Mü'min suresi kırk altı, Mü'min suresi kırk altıncı ayette. Fir, Bismillah mealen okuyorum. Firavun'un ailesini kötü azap kuşattı. Onlar sabah akşam ateşe sunulurlar. Kıyamet saati geldiğinde de Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denilir. Yani zaten dünya e, hayatı boyunca kabirde bir azap çekiliyor. Sabah akşam ateşe sunuluyorlar ayette geçtiğine göre ve kıyamet saati geldiğinde de Firavun'un Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun deniliyor ayete göre. Tahavi şerh, şerhinde şu da geçiyor. Bunu da okuyayım. Kabir azabı ve nimetlerinin keyfiyetiyle ruhun ölüye dönüşünün keyfiyetine gelince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sahih olarak rivayet edilen hadislerin dışına çıkmak doğru değildir. İmam Tahavi akidesinin şarihi İbn Ebil İz bu konuda şö- bu hususta şöyle demektedir. Kabir azap ve nimeti iki meleğin gelip ölüye bir şeyler sorması Resulullah'tan mütevatir olarak rivayet edilmiştir. Dolayısıyla onlara itikad etmek gerekmektedir. Nasıllığı ve niceliği, keyfiyeti yani. Bunun hakkında konuşmak doğru değildir. Bilakis ruhun cesede dönüşü bizim keyfiyetini bilmediğimiz bir tarzdadır. Kabir azabı berzah azabıdır. Ölüp kabir azabına müstahak olan şüphesiz onu tadacaktır. Onlar ise bir kabre defnedilsin. Onlar ister bir kabre defnedilsin, ister suda boğulup cesedi kaybolsun, ister kurda kuşa yem olsun, ister ateşte yansın. Ee, hiçbir şey bundan hiçbir şey değişmez.
Bu her şekilde kabir azabını yani görecektir. Vücudunun yok olması e, bu olayı değiştirmez. Azap def defnedenlere ulaştığı gibi bunlara da ulaşır. Muhammed Nasiruddin el-Albani şöyle devam etmektedir. Bunu rüyasında azap ve işkence gören veya saadet içerisinde mutluluktan uçan biriyle örneklendirelim. Rüyasında azap içerisinde inleyen kimse azabı sadece cisminde mi görmektedir yoksa ruhunda mı? Sadece cisminde dense uyuyan kimse vücudunda yara ve bere gibi bir şey gör, görülmemektedir. Sadece ruhunda azap görür dense azap yanında yatağında kıvranması, terleyip çığlık atması cismiyle alakalı bir şeydir. Netice olarak kabir azabı diye bildiğimiz ahiretten önce öldükten sonra vuku bulan azap ve nimet, berzah azabı ve nimetleridir. Keyfiyeti bizce malum değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadislerinde gelen kabir azabı ve nimetlerle ilgili haberlere inanıp onlarla yetinmek ve keyfiyetini araştırmamak en doğru yoldur. Hatta bu rüya örneğini de insanlarda anlaşılsın diye vermiş ama bu rüya örneğinin bile belki verilmesi doğru değildir. Çünkü rüyadaki gibi olacağı da kesin değildir. O bambaşka bir şey olabilir. En doğrusunu Allah bilir. Bunun hakkında bilgi verilmemiş. Burada tabii kötü bir niyetle yapmamış bunu buradaki kişi. Buradaki alim sadece bir örnek vermiş. Hani bunun var olduğunu kanıtlamak amacıyla. Kabir azabı haktır. Umarım anlaşılmıştır video. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.